Simay'ın mutfağından merhaba. Bizim canımız tatlı istedi. Annem de bize bugün nefis bir mozaik pasta yapacak.
Merhabalar. Bugün tarifi çok kolay, yapımı da çok kolay ama lezzeti e, bizce çok güzel. Biz çok seviyoruz. Mozaik pasta yapacağız hep birlikte. Evet, şimdi e, bisküvilerimizi kırdık. E, altı yüz gramlık bisküvi. Petibör paketlerinde zaten gramları yazıyor. altı yüz gram kullanıyorum ben. E, bisküvilerimiz kenarda bekliyor. İlk önce e, sosumuzu hazırlayacağız. elli gram tereyağı ya da margarin, ikisini de karıştırabilirsiniz. Eritilmiş ilave ediyoruz. E, bir su bardağı toz şeker, iki su bardağı süt. Biraz karıştıralım. Daha sonra karışımımıza kakao ilave edeceğiz. Biraz daha karıştıralım, şekeri eritelim. altı yemek kaşığı dolu dolu altı yemek kaşığı kakao ilave ediyoruz. Yavaş yavaş bunu da çırpıyoruz. Yani bu tarife e, bu isteğe bağlı. Dilerseniz ceviz ya da fındık ilave edebilirsiniz. Ben e, kakaoya ve bisküviye fındığı çok yakıştırıyorum. Ben fındık ilave edeceğim. Miktarını kendiniz belirleyebilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. İyice sosumuzu yediriyoruz. Sosumuzu iyice karıştırdıktan sonra bisküvilerimizi yanımıza alıyoruz. Ve sosu yavaşça üzerine döküyoruz. Döktükten sonra eldivenimizi taktık. İyice bisküviye sosu yediriyoruz. Evet, sosumuzu bisküvilere iyice yedirdik. Gördüğünüz gibi.
Şimdi e, ben önceden hazırladım. Yani sizin tercihinize kalmış. E, dikdörtgen bir kalıpta içine streç film koydum. Ve e, bu şekilde yaparsanız daha rahat bir kalıp çıkartabilirsiniz. Şimdi içerisine bunu düzgünce yerleştireceğim. Tamamını koyduktan sonra streç filmin kenarlardan kalan parçalarını üzerine kapatıyoruz ve bastırıyoruz. Evet, bu şekilde pastamız hazır. Ee, buzluğa koyacağız. iki saat bekleteceğiz ve iki saat sonunda çıkartıp servise hazır olacak. Evet, buzlukta iki saat dinlendirdiğimiz e, mozaik pastamız servise hazır. Kesimini ben bu şekilde yapıyorum. İstediğiniz gibi kesebilirsiniz. Görüntü de bu şekilde. Afiyet olsun.